İlk iki bölüm saymasın.
Ya bana rollü ver, rollü rollü.
Aa, Bu ne? Bu ne? Ee, bu ne?
Mini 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 mini. yirmi dakika mı oldu? Aa, az olmuş ha. Ben daha çok oldu sandım.
Ulan Novi de para verdi.
Yine mi Novi?
Vermedim, Epic beleş vermişti.
<laughs> İnanılmaz.
Ee, doğrudan e, yukarıdaki görevleri yapıp elektrik tarafına gittim. Elektrik kesintisinde elektriği açtım. Qua gördü orada.
Evet, ben gördüm.
Oradan yukarı aşağı indiğimde Novi'nin cesedini buldum orada.
Ben gördüm.
Oyun
Çinjoko'nun bu beyanı kesinlikle doğrudur.
Evet, Koa'nın bu beyanı da kesinlikle doğrudur.
Lan sana ne oluyor?
İlk oyun başladığında direkt aşağıya giden kimdi?
Çünkü ben oradaydım.
Direkt oyun başladığı gibi. Direkt aşağıya yardıran birisi vardı.
Onu görmedim.
Demek ki Novi'ymiş.
Ben bir ilk su içtim, o yüzden direkt aşağı inmedim.
Siz söyleyin, ne iş yapıyorum ben?
Meyuto on beşinci ayın kutlu olsun, hoş geldin. Teşekkür ederim, iyi seyirler.
Şu anda. Ben ne yapıyorum?
Hızlıca oynayalım o zaman, bir şey yok çünkü.
Hızlıca oynayalım o zaman, okey okey okey.
Ee, şey soracağım. Bilda hangi anahtarı yerleştirdin?
Ben anahtar yerleştirmedim, su içtim. O yüzden olduğum yerde durdum zaten.
Sabotajı planlıyorum demiyor da işte su içiyordum diyor, anla.
Hmm.
Bir şey soracağım. Ben hareket, hareket ettim zaten şeyden sonra. Su içtikten sonra. Puh sana.
Sana puh be.
Aa, ne bunlar böyle ya? Ne biçim hareketler? Herkes birbirini tukuruyor ya.
Lamalarla oynuyoruz ya.
Evet.
Ay ben çok lamayımdır.
<laughs> Ay ben biraz lamayım.
Yalnız ben biraz
Yalnız ben biraz
Ben buradan değil mi o?
Allah Allah, bak sen şu şey. Ne? Elektrik mi kesilmiş? Oh. Bir kişi be, bir kişi.
Aa, burası benim gerçekten doğru bildi.
Git adam. Git adam öldür. Git adam öldür beni çıkın. Beni mi, beni mi öldüreceksin lan? Bir dakika bekle bekle bir dakika, bu ne? Al onu al. Heh.
Aga be.
E, diyeceğim bir şey var mı?
Lan. Lan nasıl? Kim? Kime diyeceğim?
Nerede buldun ay?
Direkt e, şeyde ortada meydanda bu Medbay tarafından çıkıp sol tarafa doğru elektrik tarafına doğru gidiyordum. Tam o sırada arkamdan Kua'yı gördüm. Ben ileri doğru giderken qua aşağıya doğru indiydi. Oradan bir geri gelip tekrar bir aşağıya doğru bakayım derken mail maili buldum.
Bir şey sormak istiyorum.
Heh.
Admin odasında kim vardı en son?
Ben bir ara güveni gördüm.
Öncelikle ben, Mailmail'in Öncelikle ben Mailmail'in cesediyle ilgili e, hiçbir şey e, kabul etmiyorum.
Ben bayağı önce vardım.
Çünkü ben Burak'ın peşimde dolaşmasından sıkıldım. Ben Burak Burak'tan kaçıyorum abi. Burak bunu onaylayabilir isterse. Ben Burak'tan kaçıyorum.
Ne iş yapıyorum ben?
Ortada da dönüp duruyorum yani en son artık.
Siz söyleyin, ne iş yapıyorum ben? Adam Adam.
Adam beni sağdaki lavlı mekandan beri kovalıyor.
Cebimde yirmi dört lira var.
Oğlum gelmesene peşimden.
Ben ne yapıyorum? Adam öldürüyorum.
Güvendim, yanından gelmek istiyorum.
Bu.
Lan neyine güvendin?
E, Hale'yi de en son ben o Medbay'den aşağıya doğru o tünelden gidip aşağıya doğru giderken görmüştüm.
Şöyle söyleyeyim. Biz o hani şey oluyor ya, dezenfekte ediyorlar seni.
Ha, kapılardan geçiyorsun. Evet.
He he, oradan çıktık.
Orada görmüştüm.
Hani aşağıdan admin odasına çıktık. Ben en son Hale'yle, yani Hale'yi gördüm. Hale gayet sapasağlamdı. Sonra ben görevime doğru gidiyordum haritada. Baktım ha elektrik kablosu var. Yani iki saniye önce falan öldü ama kim öldürdü bilmiyorum.
Ben yani oraya gelmeden önce o teleskobun orada
Hale'nin cesedi neredeydi Draje?
Ben cesedini görmedim. Ben e, reportlanınca hani Aydın bir şeyi reportlayınca
En son en son nerede gördün Hale'yi?
admin odasında, yani beraber admin odasındaydık. Sonra ben ayrıldım ondan.
Herhangi kimse girmedi mi? Ha? Yani herhangi bir kimsenin admin odasında işi olmadı mı ondan sonra acaba?
Bilmiyorum. Ya, ben bir de haritayı açtım bakıyordum ya, hani, önüne harita açıldığı için o sırada görmedim ki.
Ama ben Kua'dan eminim.
Şu, şu an sen
Şu anda Hale'nin cesediyle ilgi çekmeye çalışıyor.
Hımm.
Geçen elde bin bite mail maili kesmiş birisi bu arada.
alakası bile yok. Ulan herhalde Allah Allah bin bit yani sana verseler sen de yaparsın.
Geçen tur o. Bin bit. Ha.
Her el olduğu elde kalır.
Potansiyeli yüksek diye dedim.
Yani.
Ama dediğim gibi ben e, Kua'dan emin gibiyim. Çünkü onu gördüm ve mail, ceset bir saniye sonra falan görmüştüm.
Ya öyle bir şey olmadı. Aslı beni gördü ve geri de yolunu değiştirdi. Burada görev var mı? Aa, bakalım burada ne görevler var böyle. Haritayı da hiç bilmiyorum bak gerçekten. Oo, kimler kimler gitmiş.
Ee, ben güveni buldum elektrik odasının orada. Bu kadar.
Eee,
Görmedin mi hiçbir şey?
Hayır, kimse yoktu etrafında. Kapının önünde duruyordu ölmüş bir şekilde.
Evet ya Aydın.
Vallahi benim evetlik bir şeyim yok. Ben en son o
Hayır yani sen de sen çok şey yapıyorsun. Ben bir bak
yani
Eee
herkes bir bana çalışıyor ha. Herkes bir bana çalışıyor. Başka kimseyi göremiyor.
Yalnız bir şey söyle baş bir şey söyleyeceğim. Az önce söyleyemedim. Eee elektrikten, hani, sağ hani, elektrikten çıkıp sağdan aşağı doğru inme yolu var ya, o koridor diyeyim, elektriğin sağ tarafında kalan koridor.
Tabii.
Kua'yı oradan aşağı doğru inerken gördüm. Hatta biraz yukarı da çıktım.
Ben de gördüm.
Bir baktım etrafa bir şey yok.
Ben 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 Lastiko e, aynen öyle.
Hı.
Aynen öyle bu arada. Lastiko ve Draje yukarı, ben aşağı indi. Ondan sonra ben oradan şeye kadar gittim. Bu hani arındırma yeri var ya en sağda. Oraya kadar gittim.
Hı hı.
Ben oradayken alarm çaldı. Onu söyleyeyim yani.
Peki sen nereden çıkıp orada oradan geçtin?
Baya baya sonra önce aşağıya indim, ondan sonra yukarı çıktım.
Tamam. O, hani, nereden?
Aşağıda gördüm ben Kua'yı.
Elektrikten mi çıktın, nereden geldin?
Aynen Aslı Aslı gördü beni.
Ben aşağı, biz senle gittiğimiz o koridor var ya, o yol açık alan.
Evet.
Oradan ben aşağıya indim. Soldan aşağıya indim. Bir tane hani daha önce e, İrem şey mi? Hayatta mı? İrem yardım etsene o odayı at.
Buradayım buradayım.
Hani e, Meymeyli o şey bin bite öldürdüğüm odayı biliyorsun. O odadan o odanın oradan işte dönüp sağa aşağıya indim.
Aha.
Orası neresiyse orası.
Yok, ben gördüm seni zaten. Sen birisini öldürürsün diye arkadan takip ediyordum. Sen dekontaminasyon tarafına gidiyordun.
Ne?
<chuckles> Ay, ben biraz ben de ş Kua'dan şüpheleniyorum çünkü elektriğin oradan geçmiş. Hani elektriğin orada bulunuyor ceset, bilmiyorum.
Ama yok, hani dediği doğru.
Ben
O dekontaminasyon odası var ya, o taraflara doğru gidiyordu.
Hı hı.
Yani dediği yolu izledi. O sizin dediğiniz kısımlarda pek.
Aa, teşekkür ederim.
Tamam, o yolu izledi de öncesinde ne yaptı orası önemli.
Ya öncesinde yani
Öncesinde herkes ne yaptı o zaman?
Draje sana sağ sol yapıyorum.
Allah Allah. Ben ne yaptım, sen ne yaptın?
Benim elektrik odasıyla alakam yoktu.
Draje bak sana sağ sol yapıyorum. Seni izliyorum, sen de beni izle diye.
Tamam.
Niye sürekli biz katil oluyoruz ya? Ben iki adamı öldürdüğüm sırada Drak, şey Burak da iki adamı öldürse üçe iki kalmıştık şu an. Yani. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tü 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 tü. Tü tü. Tü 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 tü. Tü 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 tü. Yap sen, koruyorum ben. Sen yap, koruyorum. Kardeşim artık
Evet.
Cesedi bu e, insanların sağlıklarını görebildiğimiz var ya yer var.
neden sadece hepsini ben öldürüyorum acaba? İkişer ikişer öldürüyorum biraz ya.
Bu sağ tarafında.
Evet.
Onun sağ tarafında çıkışta kameradan gördüm. Tam kameranın alt tarafındaydı ceset. Kameralara baktığımda Çinçin'in cesedini gördüm. E, kameralardan çıktım. E, direkt cesedin başına gittim. O sırada qua kameralarda benim başımdaydı. Kamera odasının kapısının önündeydi.
Okey, burada tamam. Burada şunu dip, de, dipnot düşeceğim. Ben Aydın'ı koruyordum. Kapıda hani kıllanmasın diye uzakta duruyordum. Hem koridoru kesiyordum görüş açısı olarak hem de Aydın'a bakıyordum. Bu kadar.
Şimdi şöyle
Yani odanın içinde değildi. Koridorun o giriş kapısında gördüm.
Aynen ben ben aynen tam olarak hem o tarafa bakayım dedim kim geliyor koridordan, hem de Aydın bana kıllanmasın diye onu saldım ona. Bu kadar.
Şimdi ben Banu'dan neredeyse yani neredeyse, ııı, round'un tamamında yani beş saniye dışında Round'un tamamında beraberdik. Bir şey yaptığını sanmıyorum. Banu'ya güveniyorum.
Evet, siz beraber dolaşıyordunuz.
Bu Hı hı.
Ben kendim biliyorum. Kua'dan zaten şüpheleniyorum. Diğeri de Blida.
E, Billy de o zaman. Billy de kalıyor bir tek.
Evet.
Ama iki kill çıktı burada da, o da önemli. O ikinci kill'i kim çıkardı bilmiyorum ama
İşte ya
Değil mi? Biri
Blida'dan eminim.
Aydın ya Koa.
Qua, biri Blida.
Ya evet.
Hayır, A Aydın değil çünkü Aydın şeydeydi, kamera odasındaydı.
O zaman. O zaman sen misin?
Hayır, ben onu ben onu koruyordum.
<chuckles> Hayır, Aydın değil benim.
Ben onu koruyordum. Başında bekledim onu.
Ya ben Qua ve Blida olduğunu düşünüyorum şu anda.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir Blida'yı atalım mı?
<unintelligible> Ben cesetin nerede olduğunu da bile bilmiyorum. Cesedi yani ceset neredeydi?
Abi insan kal İnsan kalmıyor.
İnsan kalmıyor.
Ceset
Evet,
Evet.
neredeydi?
şimdi bak Draje'yi baştan beri ben
Benim benim alakam yok. Ben
Sen ne
izliyorum
ben sol taraftaydım.
yapıyordun? Onu anlatsana önce.
zaten.
Ben sol tarafta weapon'da görev yapıyordum.
Herkes ne yaptığını anlattı çünkü yani. Bir sen anlatmadın.
Sol tarafta weapon'daydım ben.
Peki, o zaman.
Communication'a gittim. Ondan sonra da weapon'a gittim.
Kime veriyoruz oyu?
Ben Blida'ya verdim.
Okay.
Ver gitsin ya.
Ölüler görev yapın. Lan ne oldu?
Direkt düğmeye bastım ya. Bu görev riskine girmeye gerek var mı? Çünkü şu anda şey, birimizi öldürüp sabotaj falan yaparsa e, kazanma şeyi çok yüksek.
Yani. Hımm. Evet.
İyi de iyi de kardeşim elinizde delil yok, bir şey yok.
Çünkü buranın sabotajında şey var. Siz
Bana şey yapıyorsunuz şu an. Yani böyle deneme yanılmayla adam öldüreceksek oho.
ya deneme yanılma değil Qua.
O değilse Last Echo çıkacak.
Ben zaten ilk başta daha mail mail cesedinde senden
Last Economist, Last Economist çıkacak. Ondan sonra aa Koa'yı boşuna atmışız.
İyi de baştan beri zaten senden şüpheleniyoruz.
yani oyun başından beri ben evet mail mailden dolayı zaten ben senden şüpheleniyorum ve oyun başından beri Draje ve Eko'yu e, Last Echo'yu hep beraber gördüm zaten. Hani sürekli beraber şey yapıyordu.
Ya, öldürecek olsa beni çoktan öldürürdü. Onun dışın
Hani haritada gezerken denk geldiğim iz- iki isim bu. Beraber gördüğüm isim.
Benim benim söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı.
Başka benim için başka ihtimalim kalmıyor yani.
O onun dışında bir de gerçekten şeyde bu, emm, nasıl söyleyeyim, eee, sen suçlanıyorken bir anda konuyu Hale'nin cesedine çevirme hareketi de senin yaptığın bir şey.
Abi ben var ya bak benim söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı. Ben var ya burada yirmi kişilik oynadım. Yani adam oynamıyor ya. Adam adam öldürmüyor. Ben ikişer ikişer alıyorum herkesi.
Kimse çıkmıyor qua önüme ya.
Önüme geleni böyle yaldır yaldır kesiyorum böyle. Benim gibi
Gerçekten.
Bak bak sonra da bana oy vermiş.
kesse, benim gibi kesse bitmişti yani.
Önüme kimse çıkmıyor. Aslı çıktı. Aslı'yı kesecektim. Aydın kenardan gördüm.
Ya önüne kimse çıkmıyor diyor. Oğlum mail maili öldürdüğüm sahnede on dakika beni ko- beni kovaladın ya.
Mu ku
Ayrılsana oğlum.
Ya
Hale'yi öldürdüm.
Oradaki amacım şeydi, double kill
Aynen.
Senin bütün bir, bütün bir, bütün bir oyun, senin bütün bir oyun, öldürdüğün insan sayısı bir, benim dokuz.
atmak. Seninle beraber dolaşalım, bir yerde double kill atalım. Benim iki. Kabul etmiyorum.
Puh.
Novi ile Hale'yi öldürdüm. Özür dilerim.
Aslı'yı bir ara kıstıracaktı köşeye de ben orada şey yaptım. Oksijen ağacında da kıstıracaktı.
Evet, evet, Aslı'yı öldürecektim. Kameradan baktım, tamam mı? Oksijende Aslı. O, güzel oksijende yalnızdır o, gideyim keseyim.
Eee.
Ondan sonra bir baktım Aydın kenardan bana bakıyor.
Bir şey diyeceğim.
Ben düştüm lobiden.
Elektrikte Güven'i öldüren qua mıydı?
Hayır. Ben, ha, bendim bendim. Bir dakika, ben miydim lan? Bendim.
Ben Güven'i öldürmedim.
Evet sendin.
Bendim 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 bendim.
Ben Novi ile Ha Hale'yi öldürdüm.
Orada Güven'i öldürdüm. Öyle dümdüz devam ettim böyle şarkı söyleye söyleye. Ondan sonra işte drajeleri de orada denk geldim. Ondan sonra oradan böyle gittim şeye. Ee, Novi'yi öldürdüm. En sağda.
O belli.
Ve ben de seni savunuyorum, sen yapmamışsındır diye orada.
Ama belliydi çünkü diyoruz ki öncesinde ne yaptın diye soruyorum. O elektrikten mi çıktın, oradan mı çıktın? Oraya geçiştiriyor. Evet, soldan geldim, aşağı gittim. Ha, gerisini anlatıyor sürekli olarak. Ha, öncesini anlatmıyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
İnanılmaz.
Elektrik falan benim için çok bir şey ifade etmiyor. Ben haritayı gerçekten bilmiyorum.
He.
O da o da benim şeyim yani.
Elektrik şey işte. Beni gördüğü yer. Orada cooldown bekliyordun değil mi qua beni kesmek için?
Nerede?
Kamerada.
Hayır hayır. Ben orada gerçekten bekliyordum. Yani çok fazla şüphe çektim ya. Şey yapmak istedim. Yani bir atla beni artık. Beni bir sal yani. Başka insan mı kalmadı? Ama başka insan kalmış. Niye? Çünkü Burak Efendi kimseyi göremiyor.
Ya göremiyorum ya. Bak bir ara dolandım, birisinin cesedini gördüm. Var ya arkamı dö böyle döndüm koşarak kaçıyorum or Birisi görür de beni suç kalır.
Niye kaçıyor? Niye? Biri oraya gelirse onu kes işte. Biri oraya gelirse onu kes. Oğlum sen kaçan değil kovalayansın.
Eee, ne bileyim. Şeydeyken de
Ah bu çocuk ya. Neyse sevgili YouTube, bölümü burada kapatıyoruz.
On iki kim ya?
Umarım keyifli geçmiştir. Yani elimizden geleni yaptık. Ee, Aydın'dan kurtulamadık gerçekten. Aydın bizi nasıl yakaladı belli değil. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.